savaş propagandası var e, ve müthiş bir psikolojik savaş yürütülüyor. Özellikle Türkiye medyası tarafında korkunç bir savaş psikolojisi yürütülüyor sevgili arkadaşlar. Bu konuda en azından sizi net bir şekilde daha sağlıklı bilgilendirmek için e, bizler de çaba sarf ediyoruz. Bunların yalanlarına, dolanlarına inanmayın diyoruz. E, şu anda öyle bir rezillik var, öyle bir kepazelik var, öyle bir perişanlık var ki yani sözde layık olanlar, şu benim e, şeyi gönderebilir misin, linkimi gönderebilir misin? Ben de göreyim ne oluyor. E, öyle bir rezillik var, öyle bir kepazelik var. Yani sözde layık, sözde seküler, sözde demokrat, sözde kendini solcu görenler dahi şu anda IŞİD'çi olmuşlar. Bu nasıl bir mantık, bu nasıl bir zihniyet, bu nasıl bir durum? Gerçekten insan hayret ediyor. Yani bugün Halk T V'nin, gerçi birkaç gündür öyledir, yapmış olduğu programda o hatun her neyse ismi o hanımın sunduğu program gırtlağına kadar Kürt karşıtlığı ve öfkeyle dolu. Ya bu kadar da olmaz insan diyesi geliyor. Neyse değerli arkadaşlar, tabii bir süreçtir. Bu bir süreç tabii ki elbette kolay olmayacak, onu söyleyeyim. Çok zor bir süreçtir. Ama sürecin sonu e, kim belirleyecek onu ileriki safhalarda göreceğiz. E, bizim günlerdir e, onu tekrar tekrar belki ileriki e, safhalarda da vurgulayacağım. E, günlerdir bizim e, yapmış olduğumuz bir haber var. O haber şuydu. E, bu Washington'a gitme olayı, e, işte gidilecek mi gidilmeyecek mi? Bu İlham Ahmet ve Mazlum Kobani ile ilgili. E, bu haber çok yapıldı. Biz de yaptık. Başka arkadaşlar da yaptılar. Hatta e, ben bir ara biliyorsunuz e, biraz daha temkinli davranalım. Haber e, belli olmadan, asli astarı belli olmadan bu haberi yapmayalım diye de söyledik. E, bugün nihayetinde kaynağını da vererek uzun zamandır herhalde orada büyük elçilik falan da yapmış. E, şu anda Tele birde ara bir işte Washington temsilcisi olarak katılıyor yer yer Yılmaz Polat. Yılmaz Polat'ın e, katılmış olduğu Tele birde e, Musa Özoğlu sordu. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir beklenti ve böyle bir durum var, bekliyorlar. Hatta biraz daha ileri götürdü. İleri götürmesinin durumu da şuydu. E, yani Mazlum Kobani'nin gitmesinde çok fazla bir sorun yok. E, Mazlum Kobani biliyorsunuz uzun yıllar Avrupa'da da kalmış birisidir. Muhtemelen bir belki Avrupa vatandaşlığı falan olabilir. Bundan dolayı orada bir sorun olmadığını, İlham Ahmet'in de vizesi bittiği için bu vizeden dolayı vize bekliyormuş. İşte gidebilmesi için Amerika Birleşik Devletleri'ne vize, onu alırlar yani o çok sorun değil. Yani öyle görünüyor ki bizim dışımızda da herkesin gözü kulağı şeydedir. E, acaba e, Bu yemin törenine Mazlum Kobani ve e, İlham Ahmet gidecekler mi, gitmeyecekler mi? Böyle bir beklenti bizim dışımızda, başkaları tarafında da bu böyle bir beklenti var sevgili arkadaşlar. Onu hemen haberin başında belirteyim. Efendim? Alo? Alo? Neyse, her kimse daha sonra arar. Evet, e, bizim dışımızda da herkes bunun e, beklentisi içerisindedir. Yani giderlerse ne olacak, gitmezlerse ne olacak? Tabii gittikleri zaman e, şunu şöyle söyleyeyim, açık ve net söyleyeyim. Uluslararası bir diplomatik sıfat kazanmış olacaklar. Açık söyleyeyim, net. Yani e, Mazlum Kobani ve İlham Ahmet'in Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeleri e, uluslararası bir diplomatik atak, bir diplomatik sıfat, nasıl değerlendirirseniz değerlendirin önemlidir. Onu bir kere henüz haberin başındayken belirtelim. Şimdi bu algı operasyonlarıyla yürütülen işte şurası yakıldı, burası yıkıldı, orası gitti, burası geldi gibi bir takım haberler de var. Son durumu da ben size bildireceğim. E, ne oluyor? Özellikle Tel Rıfat ve Şehba üzerinde şu anda çok büyük bir e, kritik durum var ve bu kritik durum da tabii kolay değildir. Kürtlerin yüreği ağzında. Biliyorsunuz dün seferberlik de ilan etmişlerdi. E, Suriye'deki durum oldukça vahim e, ama sonucu e, şöyle bir meşhur bir laf var Kürtlerin. Özellikle Kürt hareketinin önemli e, şeylerinden, e, şahsiyetlerinden biri söylediği bir şey var. Her türlü sonu muhteşem olacak. Göreceksiniz. Çünkü Kürtler bunu hak etmişler. Kürtler bunu hak etmişler. Onun için biz önümüzdeki günlerde bunu net bir şekilde göreceğiz. Her türlü sonu muhteşem olacak. Şimdi bu H T Ş'yi Kemalistlerin bugüne kadar kendini Kemalist gören, öyle olduğunu söyleyen, C H P'li olduğunu söyleyen, C H P'ye yakın olduğunu söyleyen, ne bileyim işte e, layık olduğunu söyleyen, seküler olduğunu söyleyen kimi zatların kendi hesaplarında acayip bir propagandası var. Acayip bir mutluluk, sevinç naraları var. E, ve insan gerçekten merak ediyor. Bu nasıl bir zihniyet, bu nasıl bir mantık? Gerçekten insan böyle şaşırıyor, kalıyor. Yani kafa kesen, kol kesen, kadınları rejmeden, kadınları pazarda satan Heyet Tahrir Şam gibi eski IŞİD'in devamı, El Nusra'nın devamı, El-Kaide'nin devamı, böyle bir zihniyeti hangi akılla, hangi mantıkla e, desteklediğine gerçekten insan şaşırıyor.
Şunu söyleyeyim, tekrar döneceğim. Hemen gelen arkadaşlarımız şöyle bir beğenilerini de yaparlarsa programımızın genişlemesi için program belki biraz daha uzun sürecek. Çünkü birçok bilgi ve belge gibi e, şey var. Onların sizi aydınlatmak için bu ekranda şu anda karşınızdayım. E, mesela son durumda neler olduğunu söyleyeyim son gelişmelerde. Sakın ha sakın inanmayın. Gerçekten korkunç, özellikle Türkiye'de yapılan hem ayıptır, hem utanmazlıktır, hem ahlaksızlıktır. Türkiye basını tarafında yapılan, basının bir kesimi tarafında. Ya düşünün, oturuyorlar o televizyonların başında, haritalar önünde kesiyorlar, biçiyorlar, doğruyorlar. Bütün mesele Kürtler. Kürtler, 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 Kürtler. Yani biraz da ismi de bir kavram kullanıyorlar. O kavram da işte terör örgütü. Terör örgütü. Şimdi bir dönüp bakın, kimdir bu terör örgütü? Kimdir bu terör örgütü? Ya terör nedir? Ya da terörün tanımı nedir? Bunu konuşan yok, bunu anlatan yok. Ama terör örgütü, terör örgütü, terör örgütü. Böyle bir, bir, bir şeyle yani almış başını gidiyorlar, çıkarıyorlar o N T V, C N N, Habertürk, o işte eski general general o döküntüleri çıkarıyorlar, anlatıyorlar. Şuradan gideceğiz, buradan çıkacağız. Şunu hiç utanmıyorlar mı gerçekten? Hiç düşünmüyorlar mı? Hani kendileri de diyorlar bin yıldır beraberdir. Evet, gerçekten bu yılda bin yıldır beraberdiriz bu coğrafyada. Hani meşhur şairin bir dediği var. Tavuklarımız birbirine karışır. Birbirimizin yüzüne bakarız. Birbirimize selam veririz. Yani siz bu kadar Kürt düşmanlığıyla nereye gideceksiniz? Daha önce Adalet Bakanı vardı Cemil Çiçek, şunu söylemişti. Arjantin'den de bir Kürt devleti kurulursa biz karşı çıkarız.